Adam olanlar gelsin demiş. Ben adamım. Giriyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne bakıyorsunuz oğlum öyle bana? <laughs>
Aleykümselam.
Şey. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Senin mikrofon Uranüs'ten mi çekiyor oğlum? O ses ne?
Ya boş ver, sen beni sorgulama.
<laughs> Sen kız mısın erkek misin? O bile anlaşılmıyor.
<laughs> Erkeğim erkek.
İnşallah. <laughs> Şey, <laughs> o kim vuruyor bana? Aha. Ebelemece oynayacağız.
La bu harita ne ben bilmiyorum.
Hayır bende. <laughs> Lan kaçma. Kaçma.
<laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Birinde aşırı lag var.
La.
Hayır. Çıkacağım ben oraya, çıkacağım ben oraya. Bu arada oğlum. Hele şükür ya. Ay gitti çocuğu. Oho, <laughs> telif. Burada ne oluyor? E, bilmem ne bilmem, hiçbir şey dinlemedim. Senle ben kaldık geriye. Lan çift. Em, hızlı ve imanlı ne oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? A K P'ye bastım. Yanlışlıkla A K P'ye bastım. <laughs> Hayır. Neyse sorun yok. İyidir A K P. Ağlayın, kazandım. Of papişim. Oo. Oley. La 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 lay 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 la lay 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 lay.
Ne?
Vezza. <laughs>
Korkunçsun.
Sen daha korkunçsun.
Ya mikrofondan diyorsan öyle bir şey yok.
Hazır verin artık.
Hazır nasıl veriyoruz?
Hadi verin lan hazır.
Ha, buradan veriyorduk. Hazır nereden veriyoruz?
Şeye girsin.
Ben ben Ha bastım bastım tamam.
Tuşa basman lazım.
Ya hayır, bu müzik açtı. Ya müzik açtı, bu telif yiyeceğim ben. Müziği kapa, müziği kapa. Aa, benim niye bu kadar pingim var? Lan. Evet. Hadi bakalım. Gri gri, kırmızı kırmızı, sarı sarı. Kolay. Yapılır. Yün mü bu? Tamam. Ee, yanlışlıkla koydum seni. Aa, yaptım ya, net yaptım. Kolaydı bu. Şöyle bir etrafa bakalım. Ee, biraz benden bakmış sanki. Yok, şu elendi. Net şu elendi. Ha, dur. Burada yapamayan da var bak. Ya şu ya şu. Neymiş o? Furkan Solener, bir de Akcenimo. Akcenimo aynen. Hadi bakalım diğer tur. Aa. Ay. Sen ciddi misin? Aa, kolay aslında ya. Merdiven üç. Ha, buralarda merdivenmiş bak, tamam. Haritayı fark etmem iyi oldu. Heng, heng, ha. Ay. Acayip M S'im var nedense. Hop. Hop. Oley. Şimdi burası gitti. <laughs> Yok, yapamadım mükemmel eşleşme. Ya ya şu ya şu. Bu bu bu. Net bu, net bu. Furkan. Gittim be Furkan, olsun be Furkan.
Dedim ama. <clears throat> Oğlum bu ne? Ya bu da çok da zor değil aslında ya. Hayır! Ben gittim kesin, ben gittim kesin, ben gittim. İkisi de mükemmel eşleşme yaptı mı? İkisi de mükemmel eşleşme yaptı mı? Ya bu da çok da zor değil aslında ya. Ben gittim ya. Aha! Aa, burada bir daha var mı? Nasıl öğrendi? Aa, o direkt renkleri karıştırmış. İyi atlattım bu turu. Aha. Buralarda hiç konuşmadığım için arkaya tekrardan ben ses ekliyorum. O yüzden sizi sıkmayacağım. Burada yeşilleri yapıyorum ilk önce. Bayağı korkuyorum. Fakat envanterimde sonra bir şey fark ediyorum. Bunların yerini ezbereyim.
Çimen mi vardı?
Çimen mi vardı? Evet, çimen vardı seni aptal. Nasıl görmedin? Şimdi hepsini deniyor.
Aa tamam, doğru yapmışım.
Sallayarak da mükemmel eşleşme yapıyor.
Hadi bakalım.
İşte buna otizm diyoruz. Sadece iki kişi yaptı galiba. Ben de şu Sekas. Yok şu. Şunu. Şimdi neden bana Horen more dediğini sorabilir miyim? Doğru, bana cevap veremiyorsun.
Şu elendi.
Şu elendi derken niye isim söylemiyorsun? Sen maç... Nerede hata yaptı göremedim ama ya. Göremezsin tabii. Kör! Aha.
İki kişi kaldı. Tamam, geçmiş olsun.
Ha, yap yiyorsa bunu yap. Yiyorsa bunu yap ha. Allah Allah. Bir de sayıyor sanki yapabilecek ya, Allah Allah. İzliyoruz.
Unuttum.
Mal. Sen bunu yap. Ben beş bin dolar vermezsem
Mantığa göre yapacağım.
neyim?
I broke your chain.
Mantığa göre sen hiç hayatında gökkuşağı gördün mü oğlum? Envanterinde bir tane mavi kaldı. Kör. <laughs> Editlerken o, o kadar utanıyorum ki.
Ya.
Ya sus. Allah Allah.
Hayır, tam tersi olacaktı ya.
Hayır dene. Allah Allah. Sus. Ağzını keserim. Adam mükemmel eşleşme yaptı. Sen niye yapmadın? Bir de ez yazıyor chat'e.
<laughs>
<laughs>
O zaman bugünlük bu kadar olsun. Seviliyorsun.
Sus. Ben konuşacağım. Abone olun.